Hidroksit, amfoter metal hidroksit oluşturuyor. Bunlar hem asitlerle hem de bazlarla ne, yap ne yapıyormuş? Tepkime verebiliyormuş. Bu önemli. Baz ile tepkimeye soktuğumuz zaman bazın bir özelliği var. Sodyum nedir? Artı bir yüküne sahip. Çünkü ise artı iki yüküne sahip. Buradaki artı iki yükü ne yapılıyor? Sodyum atomunun altına yazılıyor. iki buraya yazarken oksijen atomunun altına da biz ne yapıyoruz? iki diye yazıyoruz. Tuz ve su oluşuyor. Yani nötralleşmesi veriyor. Hidroksili, hidroksili tepkimede hem bazla hem de ne yapıyormuş? Tepkime veriyormuş. Amfoter metallerin. Amfoter metaller neydi? Sana aldığım pabuçları çarık mı zannettin diye kodladık. Sana aldığım pabuçları çarık zannettin. Bir de bunun içerisine berilyum koyuyoruz. Başka yok amfoter metalimiz. Bir de berilyumu ekliyoruz bunlar arasına. Şimdi evet aynısını söyledim zaten. Yine amfoter hidroksitli bileşik asitlerle tepkimeye girerek ne yapıyor? Tuz ve su oluşturuyor. Çinko, çinko ve su oluşturuyor. Şimdi hidroflorik asit bir asitimdir ama zayıf asit olmasına rağmen cama ne yapar? Etkileşime girer, şekil verir cama. Hani etki porselen de yapmaktadır. Porselenleri de ne yapar? Aşındırır. Hidroflorik sadece bu asit yapıyor bunu. Bazılarının tepkimelerinin şimdi bazı tepkimelerinde alüminyum oksit, yani şu bir alüminyum nedir? Amfoter bir metaldir. Çinko da amfoter bir metaldir. Metal oksitler neyle e, ne yapıyormuş? Bazılarla tepkimeye girebiliyor e, arkadaşlar. E, demin de söylemiştim zaten, bir amfoter metalle ne yapmıştı? E, baz ne yapmıştı? Tepkimeye girmişti. Evet, şimdi bazlı tepkimeye girdiği zaman ne oluşuyordu? Yine e, sodyum aldık. Alüminyum yüküne sahip olduğu için buradaki artı üç sodyum atomunun altına atom sayısı olarak altında biz üç diyoruz. Tuz ve su oluşuyor. Çünkü çünkü, çünkü amfoter metaldir. Oksijenle e, oluşturduğu tepkimeyle oksitle ne yapıyor? Bazla tepkimeye giriyor. Bu da aynı şekilde çinko iki yüküne sahip olduğu için potasyumun altına geçiyor. Oksijenin altında iki atomu şeklinde yazıyorsun ve su oluşuyor. Şimdi asit oksit bazlarla tepkime veriyor. Asit oksit asit özelliği gösterdiği için baz ne yapacak? Tepkimeye girebilecek. Bunun için göstereyim şimdi. Şimdi baktığımızda e, asit oksit olabilmesi için ametal oksit olması lazım. Evet, benim karbon atomu nedir? Ametaldir. Azot atomu ametaldir. Evet, bu da ametal. Kükürt atomu ise altı A grubu, beş A grubu elementi, bu da dört A grubu elementlerinden biri. Bu da asitik oksit oluşturuyor. Ama hepsi asitik oksit. Neden hepsi asitik oksit? Eğer benim oksijen, e, oksijen sayısına bakıyorsun. Burada bir tane var. Burada da bir tane ametal e, Elementi var. Şimdi birbirine eşit ise yani ya da e, atom sayısı oksijenin metalden düşük zayıfsa biz buna nötr oksit diyoruz. Nötr oksitler asit, e, asitik göstermezler. Yani tepkimeye girmezler. Buraya da baktık. Burada ise eşittir. O yüzden nötr oksit. Buraya baktığımızda iki tane azot var. Oksijenden nedir? Büyük. Büyük olduğu için nötr oksit oluyor. Burada da bizim monoksitte de atom sayıları birbirine eşit, dikkat edersem burada nötr oksit oluyor. Yukarıya baktığımızda ise karbon sayısı bir, oksijen sayısı iki. Yani sayısı büyük olduğu için asitik oksit. Buraya da baktığımızda oksijen sayısı iki olduğu için asitik oksit. Burada da beş için asitik oksit. Burası iki büyük olduğu için asitik oksit. üç olduğu için yine asitik oksit diyoruz. Asitik oksitler tepkimeye girerek sadece ne oluşturuyor? Tuzu oluşturuyor. E, su oluşturuyor. E, bu da aynı şekilde asitik oksit e, baz ile tepki girerek neyi oluşturdu? Sadece tuzu oluşturuyor. Evet, şimdi sorulara bakalım. Aşağıdaki metallerin hangi potasyum hidroksit tepkime girer? Şimdi potasyum hidroksit nedir? Buna bakacağız. Potas, e, potasyum hidroksit O H'tan dolayı ne diyoruz? Bazdır diyoruz. Bu bir baz. Baz kimlerle tepkimeye girer? Bakmamız lazım. E, magnezyum ne? Aktif metal, kalsiyum aktif metal, sodyum aktif metal. Bunların hepsi aktif metal dikkat edersen. Ama aktif metallerle e, ne gir? Kimler girerdi? Asitler girerdi. Bazlarla ile girerse sadece amfoter metal. Çünkü nedir zaten? Uçları çarık mı zannettin? Yani bir amfoter metal olduğu için bununla ne yapacak? Bazlar tepkiye girecek. Evet, şimdi burasına bakalım. Nitrik asit. Nitrik asit asittir ve hidrojen gazı açığa çıkmış. Peki hidrojen gazı açığa çıktığına göre aşağıdakilerde hangisiyle tepkimeye girmesi lazım? Benim asit aktif metallerle. Bu nedir? Karbonat. Karbonat olduğu için baz. Baz olduğu için zaten ne yapacak? Bazik özellik gösteriyor. Sonunda karbon, karbonattan aklına gelsin. Sonunda karbondioksit gazı çıkar. Yani H gazı çıkmaz. Bu ise bakır. Bakır ise yarı soy metal. Yarı soy metal demiştim. Bakır demiştim. Gümüş demiştim. Bir de demiştim. Demiştim. Bu metaller asitlerde eğer oksijen atomu varsa tepkimeye girer demiştim. Şimdi burada tabii ki asitte oksijen e, atomu var. Demek ki birbiriyle tepkimeye girer. Ama de bu oksijen dolayı N O iki gazı açığa çıkarır. N O iki gazı açığa çıkarır. Yani H iki gazı çıkarmaz. Bu değil. Magnezyum oksit ise bu magnezyum metaldir. Metal oksitler nedir? Bir kere metal oksit bazik özellik gösterir. Asitlerle bazılar girer ama ve su oluşturur. Yani e, gaz çıkar. Gümüşe baktığımızda gümüş de aynı şekilde yarı soy metaldir. Burada yazmıştım zaten. Yarı soy metal olduğu için gaz olarak ne çıkarması lazım? N O iki gazı çıkarması gerekiyor. Bu sodyum atomuna baktığımız zaman sodyum ise nedir? Bir aktif metaldir. Aktif metallerle asitlerle girerek H iki gazı ne yapar? Çıkar.
Yukarıda verilen bileşiklerden hangileri çinko metali ile bir? Çinko nedir? Ya e, amfoter metaldir ya aktif metaldir. Aktif metal olmasına rağmen bir de amfoter metal özelliği var. Amfoter metal özelliği taşır için hem asitlerle hem de ne yapar? Bazlarla tepkime girer. Yani biz bu, bu asitimiz, bu ise bazımız, bu asitimiz. Yani ne yapacak? Tepkimeye girer. Çünkü amfoter bir metaldir. Evet, magnezyum ve alüminyum, alüminyumdan oluşan bir alaşım aşağıdaki çözeltilerden hangisi adı yalnız biri ile verir? Bir tane. Potasyum hidroksit baz. Baz olduğu için magnezyumla tepkimeye girmez. Çünkü neden? Aktif metaldir. Aktif metaller tepkime asitlerle. O zaman benim e, alüminyumla, alüminyumla tepkimeye girer. Çünkü alüminyum nedir? E, amfoter bir metal. Sana aldığım popüler. Yani amfoter metal için biriyle tepkimeye girmiyor, biriyle tepkimeye giriyor. O zaman ne diyoruz? A'dır diyoruz. Evet, buraya bakalım. Yukarıda verilen eşit mollerdeki metaller miktardaki e, nitrik asitle tepki sonucunda açığa çıkan hidrojenin kıyaslayalım diyor bize. Hemen ne yapacağız? Kıyaslama yapacağız. Bunun içinde tepkimeye sokmamız lazım ki biz ne yapacağız? Sonunda H gazını bulmamız lazım. Alüminyum asit ile tepkimeye giren aktif metaller. Aktif metaller ne yapar? Tepkimeye girmektedir. Nitrat tuz oluşur. Alüminyum nitrat. Nitrat kökü e, köktür biliyorsun. Nitrat eksi ne, neye sahiptir? Eksi bir yüküne sahiptir. Alüminyum ise artı üç yüküne sahiptir. Nitratın altına yapmamız lazım. Çaprazlama sonucunda üç yazmamız gerekiyor. Altına üç yazmamız lazım. Çünkü alüminyumdan gelmektedir. Ne diyoruz? Buraya üç yazsak bunun başına ne yazdık? Kırmızıyla gösteriyorum. Maviyle üç yazmamız lazım. Eşitlememiz lazım ya atomları. Alüminyum nitrat bir de ne çıkacak? H iki açığa çıkacak. Çünkü aktif metallerle tepkime girerse ne demiştim? H iki gazı açığa çıkar. H iki gazı açığa çıkar. Şimdi ben bu H iki gazının da katsayısını eşitlemem lazım. Kaç yazmam gerekiyor? Oraya da burada üç var hidrojen, üç iki yazacağım ki üç olsun. Çünkü ikiler birbirini götürür, üç olur. Demek ki burada mol e, miktarı üç bölü ikiden bir buçuk miktarı soruyor. Çünkü bir buçuk mollük bir H iki gazı açığa çıkıyor. bir buçukluk. Şimdi bakalım sodyuma bakalım. Sodyum artı ne ile asitte tepkimeye giriyor?
Ne olacak? Sodyum nitrat tuzu. Sodyum nitrat tuzu sodyum nitrat da eksi bir sodyum nitrat tuzu ve H iki gaz açığa çıkacak. Artı H iki gazı. İşlemem lazım. H katsayısını o ise bir olabilmesi için bir bölü iki yazacağım. O zaman ne olur? sıfır virgül beş olur. H iki gazların miktarını soruyor çünkü. beş oldu. Şimdi diğerine bakacağız. Diğeri ise magnezyum. Nitrik asitle tepki veriyor. Magnezyum artı iki yani sahip artı olduğu için nitratın almamız lazım. N O üç iki yazmamız lazım. Artı hidrojen gazı yazacağız. Şimdi nitrattan dolayı katsayısı olarak iki yazması lazım. Onu da iki yazarsak hidrojenin ne oldu ki? Bunu eşit oldu. bir mol hidrojen var. Kıyaslarsak o zaman en büyük hangisi? bir buçuk olan bir, sonra sıfır, bir, sonra üç, sonra iki olur. Bakayım gelen. Bakalım şimdi. Burada ne diyor? Buna göre X, Y, Z metalleri ile ilgili yargılarda hangisi doğru? Şimdi X nitrik asitle ve hidrojenle tepkimeye giriyorsa, asitle tek, e, tek tepkimeye giriyorsa ne diyoruz? Aktif metal diyoruz. İkisi giriyor çünkü. Asitle kimler girer? Aktif metaller. X'e aktif metal diyoruz. Şuraya bak, Y metali yalnız asitle tepkimeye giriyor. Yani asitin oksijenli asit olduğu asit olduğu zaman kimler giriyordu sadece? Yarı soy metal. Yani Y'nin o zaman biz ne diyoruz? Yarı soy bir metaldir diyoruz. Yarı soy. Bu da yarı soy metal. Şimdi Z'ye bakıyoruz. Nitrik asit, hidrojen klorür ve potasyum hidroksit tepkimeye gazlar tepkimeye Z metali için amfoter diyoruz. Z amfoter. Amfoter hepsi aktif metal. Onda sıkıntı yok. Amfoter metal diyoruz.
Şimdi buraya baktığımızda aktif metaldir. Doğru. Amfoterler de aktif metal. Z metali amfoterdir. Bu da doğru. Y metali nitrik asitinde H iki gazı çıkar. Y yarı soy metaldi. Yarı soy metalde ne açması lazım? H iki gazı nitrattan aklına gelsin. E, N iki ve N açığa çıkar. Bunun gaz çıkmaz. O zaman bir ve iki doğrudur diyoruz. Şimdi aşağıdaki oksit bileşiklerinde hidrojen klorürle tepkime vermez. Hidrojen klorür nedir? Asittir. Asitler magnezyum oksitle ne yapar? Asit magnezyum oksitleri bazik özellik. Çünkü bu magnezyum metal bazik özelliklere göre bazik bazı asit tepkime, asit kalsiyum de metaldir zaten. Bu da aynı şekilde bazik e, özelliği gösterdiği için. Şimdi buraya baktığımızda sodyum da aynı şekilde. Sodyum ne peki? Sodyum e, metaldir. Metal oksitler özelliği gösterdiği için tepkimeye girer. Şimdi buraya baktığımızda azot ametaldir. Grubu elementlerinden ametaldir. Ametal oksitler e, zaten asit gösterir. Asitle asit ne yapar? Tabii ki tepkimeye girer. Ametal oksit özelliği gösterir. Asitle asit ne yapar? Tepkimeye girmez. O zaman biz ne diyoruz? D diyoruz. Aşağıdaki oksitlerden hangisi hem asitlerle hem de bazla tepkimeye girer diyor. İkisi, ikisiyle de girmesi lazım. Magnezyum oksit, e, oksittir. Bazik, bazik oksit yine tepkimeye girer, asitle girer. Bu olmaz. Bu sodyum oksit ise aynı şekilde bazik oksittir. Girer, asitle girer. E buraya bak, potasyum oksit, potasyum oksit diye bazik oksittir. O zaman yine şuraya baktığımızda çinko oksit ise, çinko nedir? Bir, bir metaldir. Ametal oksitler hem asitlerle hem bazlarla ne yapmaktadır? Tepkimeye girmektedir. Evet, buna bakalım. Maddelerden hangileri nitrik asit ile tepkimeye verir bana? Nitrik asit demek ki tepkimeye girmesi lazım. Kalsiyum karbonat bileşikleri biz basit özellikleri asitlerle bazlar ne yapar? Tepki. Demek ki bu girecek. Sonra magnezyum oksit, bu metal oksit olduğu için metal oksitler ise ne yapar? Asitlerle ne yapar? Tepkimeye girer. Neden metal oksitler özelliği gösterir? O zaman biz ne diyoruz? Bununla ikisi tepkimeye girer diyoruz. Şimdi baktığımızda ise bu ise e, asit oksittir. Neden asit oksittir? Çünkü bu ametaldir ile e, ametalin yapmış olduğu, oksijenle yapmış olduğu bir bileşiktir. Ametal oksitler ne özelliği gösterir? Asit özelliği. Asit asit ne yapar? Tepki vermez. O yüzden ne diyoruz? bir ve iki diyoruz. Aşağıdakilerden amfoter metal, alüminyum amfoterdir, magnezyum ise aktif metaldir. Sana aldım. İşte çarık mı zaten? D magnezyum yoktur. Evet, gümüş yukarıdaki çözelti hangilerine atılırsa tepkime verir diyor. Gümüş soy metaldir. Metal. Yarı soy metal asitlerin oksijen asitlerle tepkimi.
O zaman asit oksijenli bir asittir. O zaman ne yapacak? Tepkimeye girecek. Bu da asit ama oksijen yok. Oksijen olmadığı için girer. Sülfatta ise sülfürik asitte gördüğün gibi oksijen bu da tepkimeye girer. Yani bir ve üç diyoruz. Yani giden yok. Evet, yukarıdaki tepkimelerin hangisinde H iki gazı açığa çıkar diyor. Magnezyum ne demiştim? Aktif metal. Asitlerle tepkimeye girerse hangi gaz açığa çıkıyordu? H iki gazı açığa çıkıyordu. Şimdi buraya baktığımızda karbonat neydi? Ee, özellik gösteriyor. Asitlerle tepkimeye girdi. Karbonattan ne çıkacaktı? Karbondioksit çıkacaktı. Aklımıza buradan kalacak. Alüminyum ise bir metaldir. E, O H'la yani bazla ya da asitle tepkimeye girer. Bunlar H iki gazı açığa çıkartır. İkisi tepkimeye girdiği zaman H iki gazı açığa çıkartır. Yani bir ve üç diyoruz. Evet, şimdi bulunan kapta potasyum hidroksit neydi? İyiydi. Bazlar kimler kime gözlenir? Yani magnezyum aktif metaldir. Bununla gözlenmez aktif metal için. Gümüş ise soy metaldir. Buna gözlenmez. Çinko ise amfoter bir metaldir. Gözlenir. O zaman yalnız üç diyor. Yukarıda hangileri su çözünmez diyor. Suda e, bu nötr oksit. Çünkü nötr oksit olduğunu nereden anladık? Metalle oksitine eşit ise oksit diyorduk. Ya da fakirse nötr oksit diyoruz. Oksijence fakirse oksit diyoruz. Nötr oksitler suyla tepkimeye girmez. Bu ise bizim ametal, ametal e, oksijenle birlikte ne yapmış? Oksit asit özellik gösterir. Asit ne yapar? Su çözündüğü zaman ne yapar? E, suda asit oksitler suda çözündüğü zaman e, ne yapıyor? Tepkimeye giriyor. Çünkü asit oksit, bak, asitler, asit oksitler, buradaki alüminyum ise bu da girer. Bu amfoter oksit olduğu için amfoter bir oksit. Bu da ne, nedir? Asit özelliği gösterdiği için suda ne yapar? Çözünmez. Yani nedir? Ee, ve yani amfoter olduğu için çözünmez. Eğer amfoter olmasaydı, asit olmuş olsaydı direktmen suda ne yapacaktı? Çözünecekti. Tek iki girer. Hidrojen klora bakıyoruz. Bu nedir? Asittir. Yukarıdakilerden hangisiyle ne oluşturuyor? H iki gazı oluşturuyormuş. Demek ki H iki gazı oluşturabilmesi için aktif metalle tepkimeye lazım. Aktif metal nedir? Magnezyum metaldir, potasyum metaldir, ama yarı soy metal. Yarı soy metaller asitimizde oksijen varsa onlarla tepkime girer. Asitimizde olduğu için tepkime girmez. Yani iki ve üç ne yapar? H iki gazı açığa çıkar. Buradaki hangisinde H iki gazı açığa çıkar? Magnezyum neydi? Aktif metal. Aktif metal ne yapar? Tepkimeye girerek açığa çıkartır.
Şimdi bu da aynı şekilde, yani aktif metaller su ile de tepki ne oluşturuyor? H iki gazı açığa. Çinko ise amfoter bir metal, amfoter metal hem asitlerle hem de bazlarla tepkimeye girer, sonucunda ne yapar? Gazı açığa çıkar. Gümüş ise soy, burada sülfat e, kökü var arkadaşlar. Çünkü asitin eğer oksijen atomuna sahip ise ben onunla tepkimeye sokuyorum ama sülfattan dolayı çıkacak gaz S O iki gazıdır. O yüzden değil S O iki gazı çıkarmaktadır. Yani diyoruz. Yani. Evet, buraya bakalım. Şimdi diyor ki yukarıdakiler aktif metaldir. Tepkimeye girerek H gazı açığa çıkartıyor. Aktif metaller bazılar tepkime mi? Hayır, bazıları asit olması lazım. O zaman asit nitrik asittir. C H dört ise metan, metan e, bir organik bileşiktir. Bunlar asit değildir. O zaman sadece ne diyeceğiz? iki diyeceğiz. Ne asit ne metan. Şimdi buraya bakalım. Yukarıda maddelerin sülfürik asit tepkimesi sonucunda açığa çıkan gazların eşleştirilmesi hangisidir diyor ise sülfürik asit tepkimesi sonucunda. Sülfürik asitle ben ne yapacağım? Kalsiyum karbonat asitle kalsiyum karbonat tepki karbonattan dolayı bazik özellik gösterir. Asitle bazik girecek. Karbonat olduğu e, gazın içinden gazı çıkacak. O zaman bir C diyoruz. bir C diyelim. Sonra ise bakıra bakalım. Bakır ise yarı soy, yarı soy metal sülfürik asit tepkimeye girer. Girmesinin sebebi ise asitte oksijen varsa e, yarı soy metalle asitler tepkimeye girer. Yani oksijenli asit olması şart. O zaman sülfattan dolayı bir hangi gazın açığa çıkması lazım? S O iki gazı açığa çıkması lazım. iki D alıyoruz. Alüminyumu ise amfoter metaldir. Amfoter metallerle asitler ne açığa çıkar? H iki gazı açığa çıkartıyor. Evet, yukarıda aşağıda metallerden hangisi her üç çözelti için tepkime verir? Birini seçeceğiz. Şimdi hidrojen klorürle alüminyum aktif metal olduğu metaldir girer. Potasyum hidroksit metal olduğu girer. Doğru. Sülfürik asit, asit buna da girer. Hem metal hem amfoter metal. O zaman sadece diyeceğiz alüminyum diyeceğiz. Çünkü hem asitler hem asitler tepkimeye girer. Yukarıdaki tepkimeler hangilerinde H iki gazı açığa çıkar? Aktif metal sülfürik asitle yani asitle girdiği zaman ne gazı çıkartıyordu? H iki çıkartıyordu. Potasyum yine aktif metal su ile tepki girer. Aktif metaller gazı açığa. Alüminyum ise metaldir, amfoter metaller bazılarına girer, hem bazı onlarla H iki gazı açığa çıkar. Vallahi kimse gelmedi. Bir daha gelseydi. Evet, yukarıdakilerden hangi asitik oksit diyor? Magnezyum metal, metal özelliği gösterir, bazik özellik gösterir. Karbon monoksit ise oksijen sayısı fazla olduğu için ametal nedir? Nötr oksittir. Nötr oksit.
Ametal kükürt, ametal oksit diyoruz, asit diyoruz. Asit özelliği gösteriyormuş, yalnızca diyoruz. Yukarıdakiler hangi suda çözünür diyor. Şimdi bu nedir? Asit oksit ametal olduğu için suya ne yapar? Çözünür, doğru. Asit oksitler ne yapar? Suda çözünür. Evet, bu ise alüminyum oksit suda çözünmez. Neden? Bu amfoter olduğu için alüminyumlar amfoter olduğu zaman suda çözünmüyor. Bu ise ne yapar? E, nötr bir oksit. Nereden anladık? Yani azot sayısı bir eşit olduğu için nötr bir oksittir. Bu da ne yapmaz? Su çözünmez. A. Su. Evet, oksit neydi? Oksit olduğu için gösterir. Kimlerle girer? Bu baz, baz olduğu için ne yapacak? Baz, baz tepkimeye girmez. Yani bununla girmez. Bu nedir? Asit, asit olduğu için amonyak buna da tepki vermez. Tepkime verir o zaman sadece iki. Evet, şimdi buna bakalım. Diyor. Yani baz diyor. Magnezyum oksit metal olduğu için karbon ametal oksit asittir. Kalsiyum nedir? Metaldir. Metal oksit olduğu için bazdır. O zaman hangileri? bir ve üç baz. Evet, buraya bakalım. Ee, yukarıdaki elementlerde hangi klor çözeltisiyle tepkime verir? Yani asitle tepkime verir diyor. Bakır bir kere yarı soy metal, yarı soy metaller yani oksijen atomu varsa göre bunda olmak için girmez. Bu ise nedir? Aktif metaldir. Aktif metalle ne yapar? Asit tepkimeye girer. Bu girer. Peki karbon ise ametaldir. Ametal demiyoruz biz. Sadece metallerle, yani yalnız ikidir diyoruz. Bakır metali. Bakır demiştim yarı soy metal. Yarı soy metaller ne yapar peki? Yarı soy metaller kim tepkimeye girer? Ben dedim ki asitlerle oksijen girer. Bunda o için girer. Burada da aynı şekilde asitimiz oksijen atomu var, girer. Ama bu nedir? Baz demez. Şimdi potasyum hidroksit neydi? Bazdı. Bu baz ile yukarıda hangisi tepkimeye girmez diyor. Magnezyum aktif tepkime vermez. Asitler tepkime verir. Alüminyum ise zaten bir metaldir. Ama metaller bazlar verir. Olur. Krom da sana aldım. Bir amfoter metaldir. Bunu verir. Tek vermediği şey nedir? Magnezyum. Evet. Bir bana diyor hangi tepkime verirse karbondioksit çıkar. Bu bir kere aktif metal e, asitler girersin gazı açar. E, bu asitle baz karbonat karbonat özellik gösterir. E, bununla tepkime girdiği zaman karbonattan karbondioksit gazı açığa çıkar.
Peki sodyum oksit ise metal oksit, yani bazik özellikle girdiği zaman tuz ve su oluşturur. Biraz açığa çık tuz ve su artı su. Yalnız ne diyoruz? iki diyoruz. Evet, burada bir, dört, beş.